Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ev sahipliğiniz için Ilıca'daki kıymetli hemşerilerimizin samimi yüreğini, kalbini bizlere bir kez daha gösterdiğiniz için arkadaşlarım adına, kendi adıma hepinize teşekkür ederim. Bugün huzurunuzdayız. Çok değerli Millet İttifakı'nın ilçe başkanları ve yarın Allah'ın izniyle Ankara'da sizlere, bizlere hizmet edecek Manavgat'ın, Antalya'mızın, ülkemizin geleceği için birikimleriyle, deneyimleriyle bizlere katkı yapacak iki tane kıymetli milletvekilimiz Aykut kardeşim ve Aliye kardeşim sizlerin huzurunuzda. Biraz sonra izninizle açacağım. Milletvekillerinden Manavgat'ı temsil ettiğini iddia eden milletvekillerinden şikayetçiyim arkadaşlar. Ondan dolayıdır ki yeni arkadaşlarımıza son derece güveniyorum ve umut bağladım. Bu ülke, bu kent Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınını yaşadı. Çok kötü bir sınav verdik arkadaşlar. O yangından biz ya başarılı çıktık. Halkın yaralarını sardık. Az hasarla Manavgat'ı kurtardık deseler de öyle değildi arkadaşlar. O yangında liyakatli insanlar alanda değildi. İşi bilen uzman insanlar alanda değildi. Siyaset alandaydı o yangında, siyaset. Manavgat'ı hiç tanımayan belediye başkanlarını, kaymakamları getirdiler. Bizim önümüze koordinatör olarak atadılar. Siyasetçiler alanlarda gezip talimat verdiler. Koordinasyon merkezlerinde talimat verdiler. Bu neyi getirdi? 70 bin hektar alanımızın yok olup gitmesini, birçok yerleşim mahallemizin yok olup gitmesini ortaya çıkardı. Devam etti liyakatsızlıklar, olumsuzluklar. Biz dediler yangın evlerini yapıp sizlere teslim edeceğiz. Güzel. Çünkü sizler hayatınız boyu ödediğiniz faturalarda arkadaşlar doğal afet bedelini elektrik, su, telefon, her türlü faturanızda doğal afet bedeli ödüyorsunuz. Bu ne demektir? Bir ömür boyu sizin ödediğiniz paralar burada toplanıyor.
Dolayısıyla hayatım boyu yaşadığım böyle bir doğal afette devlet benim elimden tutar ve o biriken paralarla benim yaramı sarar demek en doğal hakkınız. Öyle mi oldu? Hayır. O evi yanan çaresiz insanların önüne boş evrakları, maktu sözleşmeleri uzattılar. İmzala bunu dediler. Vatandaş imzalamadı. Neden? Üzerinde rakam yoktu. Birim fiyatı, inşaat birim fiyatı yoktu. Bir inşaatın yekününün kaç paraya mal olacağını o gariban insan bilmeden nasıl imza atsın? Onlarca müteahhide iş verdiler. Müteahhit inşaatı yapacağı birim fiyatını biliyor ama o parayı ödeyecek olan vatandaş bilmiyor. Ne oldu? 2000'e yakın yanan, yeniden yapılması gereken evin 400 tanesi imza attığı için yapıldı. Gerisi hala çoluğunun çocuğunun yanında konteynerlarda arkadaşlar. Bunları hatırlamak mecburiyetindeyiz. Binlerce kamyon o dağların ağaçlarını sattılar. Bir tek insana, o mağdur olan insana ihtiyaç ağacı vermediler. Biz feryat etmemize rağmen. Bitmedi. O para kazanan müteahhitlerin, iş makinelerin bozduğu yolları, doğal afet bölgesiyiz ya, bize katkı yapmaları lazım ya da o yolları kendileri yapması gerekirken Manavgat Belediyesi yap dediler. İyi yapalım. Kredi verin arkadaş. Hibe de istemiyorum. Kredi verin, bu yolları revize edelim. Yok. Yok arkadaşlar. Alamadık. Bakın detaylar vereceğim. Bugün geldiler 70 bin hektar alanın bütün ağaçlandırmasını bitirdik dediler. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Öyle değil. Gidin dağlara, %90'ın ağaçlanması yapılmadı. Bütün yangın evlerini bitirdik dediler. Daha 1/3'ü biten arkadaşlar. Bunları lütfen sorgulayın. Gelen kıymetli yöneticilere ve kıymetli vekillere bunu sorun arkadaşlarım. Bugün bizi yönettiğini iddia edenler, bugün bizi yönetenlerin bu kentteki temsilcileri, kıymetli ilçe başkanı, kıymetli iki tane saygıdeğer vekil arkadaşım, nerede yıllardır söz verdiğiniz, hep seçim arifelerinde söz verdiğiniz Manavgat Üniversitesi nerede arkadaşlar? Sorun bunu.
Yıllardır bizi şimdi ihaleye çıktı, yarın başlayacak dedikleri çevre yolu nerede arkadaşlar? Sorun bunu. Bu kentin, bu ülkenin en büyük vergisini toplayan şehirlerden bir tanesi. 350 bin bakanlık belgeli 5 yıldız yatak kapasitesiyle en büyük vergi katkısını yapan kentin birisidir burası. Nerede çevre yolumuz? Yok. Kışın hepimiz işsiz kalıyoruz. Oteller kapalı, işletmeler kapalı, turizm çalışanı 5 ay 6 ay kesesinden borç yapıyor. Ne yapmamız lazım? Kışın otelleri açık tutacak bir takım alternatifler yaratmamız lazım. Üretime dönüşmemiz lazım. Kaç kere bu yılın bütçesine alındı dedikleri organize sanayiye niye başlayamadılar arkadaşlar? Nerede? Bunu sormak zamanı. Peki burnumuzun dibinde bizim muadilimiz olan kıymetli komşumuz Alanya'da her türlü detaylı araştırma hastanesi de dahil, eğitim araştırma da dahil varken neden yıllar önce yapılan bir hastanede uzmanları olmayan, doktorların terk ettiği, kötü bir yönetim anlayışının sergilendiği bir hastaneye biz hala neye reva görülürüz? Bunu sormayıp neyi soracağız arkadaşlar? Hangi siyasi partiye mensup olursanız olun, bunu sormak sizin çorunuzun, çocuğunuz için borcunuz. Kendi partiniz bile olsa sizin borcunuz, bizim borcumuz. Biz soruyoruz, sizler de sorun arkadaşlar. Bakın dün Ulu Alan'da hastane temeli attılar. Hastane temeli. Çok ilginç arkadaşlar. Gideniniz var mı bilmiyorum. 100 metrekare yeri tel örgüyle çevirip ortada ne proje var ne bir şey var. Seçim arifesi yine. Yine seçim arifesi maalesef bir beton döktüler, temel attık dediler. Ve çok üzüldüm, çok üzüldüm. Orada kıymetli bayan milletvekili arkadaşım belediyeden dolayı plan gecikti, ondan bugüne kadar kaldık dedi. Çok üzüldüm. Bu toplumun önünde yanlış demeyeceğim. Yalan bilgi verme gücünü sen kendinde nerede buluyorsun?
Seni oraya bu toplum gönderdi. Çıkıp oradan yalan bilgilerle insanların kafasını karıştır diye göndermedi. Bütün belgeleri bugün getirdim arkadaşlar. Bizden 2015 itibariyle tek tek notları var. Bizden ne zaman talep edildiyse planlamasını yapmışız. Hem Büyükşehir ve Manavgat Belediyesi olarak ellerine teslim etmişiz. Aradan 2 yıl geçmiş. Bunları televizyonda da detaylı olarak açıklayacağım. Hepinizin izleyeceği, bütün Manavgat'ın izleyeceği şekilde. Çarşaf çarşaf söyledikleri yalanı ortaya koyacağım. 2 yıl sonra demişler ki halkın tepkisinden dolayı 30 dönüm alana hastane olmaz. Yandaki yeri de planlamasını yap, dahil edelim, yeniden çalış. Dönmüşüz o sürede de devam meclislerini de anında yaparak onu da plana dahil ederek önlerine çıkarmışız. Değerli dostlarım, hiçbir gecikmemiz yok. Hiçbir gecikmemiz. Sonra bize gelmişler ruhsat için, düşünün iş bilmezliği, Manavgat Belediyesi'ne itfaiye ruhsatı için gelip müracaat ediyorlar. Dev bir hastanenin teknik kadrosu. Biz de demişiz ki işi bilmiyorsanız bir sorun. İtfaiye raporunu yasa gereği büyükşehir verir demişiz. Geriye göndermişiz. Yıl bu arkadaşlar. Bütün işlemleri bittikten sonra aradan 2,5 yıl geçmiş ve Manavgat Belediyesi bizi geciktirdi diye oradan halkın önünde kocaman o hanımefendi yalan söylüyor. Bakın değerli dostlarım, canlı diyor orada dünkü temel atmada, bizden diyor bir telefon kadar yakınız diyor. Bizden talep etti diyor, canlı hayvan pazarını diyor, sanki babasının mülkünü bize bağışlıyor gibi verdik diyor. Canlı hayvan pazarı yerine. Be hanımefendi kardeşim, 6 yıl uğraştım sizden orayı alabilmek için. 6 yıl onlarca kere size yazdım. Bana bunu Ilıca'dan söylettin. Nasıl aldım biliyor musun? Bizi sevdiğin için değil. Hastane inşaatının başlayabilmesi için bu planı acele yap diye bana ilçe başkanı ve kıymetli il başkanı geldi.
İktidar partisinin ilçe başkanı sağdır. Ben de hem ilçe başkanına hem sayın il başkanına ikisine de hep istiyorsunuz. 6 yıldır ben de canlı hayvan pazarı yapmak için sizden buranın tahsisini istiyorum. Birçok özel sektöre tahsis verirken ben hala 6 yıldır alamadım. Önce bu tahsisi verin, ben de bu işlemi hayata geçireyim dedim, öyle verdiniz bana. Bunu açıklattın bana sonunda. Yapamadık. Tahsisi aldık, yapamadık. Evet doğru. Onu soruyor. Yaptın mı diyor. Arkadaşlar 6 kere ihaleye çıktım. 6 kere canlı hayvan pazarını neticeye götüreyim diye 6 kere ihaleye çıktım. Ya biraz biraz insan sıkılır. Bu duruma getirdiğin, getirdiğiniz ekonomik koşullardan dolayı yaklaşık maliyet ortaya çıkıp imal sürecine geçinceye kadar rakamların 2 kat, 3 kat olduğu bir krizli dönemde hiçbir müteahhit önünü görmediği için ihaleye katılamıyor. Onun için yapamadım. Onun için. Bundan senin utanman lazım, benim değil. Yapamadım gerekçesi bu. Değerli dostlarım, bunları sorgulamak bizim görevimiz. Bugün sizler gibi ki biliyorum ekonomik sıkıntılar yaşıyorsunuz, belediyeler de ekonomik sıkıntı yaşıyor. Haklı vatandaş hemşerilerim, bir EYT krizi vardı. EYT'yi sağ olsunlar biz burada konuşuyoruz, biz konuştuk diye gidip temel atıyorlar. Kıymetli muhalefet liderleri, Millet İttifakı'nın liderleri konuşuyor. Onlar konuştu diye gerçekleşiyor. İcraat yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi de EYT'dir. EYT vatandaşın hakkı, en çok biz savunduk. Ama Manavgat Belediyesi'nin üzerine binen yük ne kadar biliyor musunuz? 600 tane EYT'den hak kazanan arkadaşım var. Her bir arkadaşımın alacağı 500 bin lira civarı. 500 milyon lira civarı. Çarpın, Manavgat Belediyesi'ne binen yük 300 milyon lira. 300 milyon arkadaşlar. Hiçbir belediyenin bunun altından kalkabilme şansı yok. Dediler ki İller Bankası'ndan kredi vereceğiz. İşçinin parasını öde.
Tazminatını öde. İller Bankası'ndan onlarca kere müracaat ettik. Alamadık arkadaşlar, alamadık. Neyi bekliyorum? Çark dönecek. Ben de derdimi anlatabileceğim. Karşımda adaletli, halkın kendine verdiği yetkiyi cezalandırma olarak kullanmayan bir Millet İttifakı'na derdimi anlatacağım ben de. Onu bekliyorum. Oraya oy vereceğim arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, vaktinizi alıyorum, beni bağışlayın. Sıktıysam hemen bırakırım. Ne dersiniz? Çocuklar hayır dedi.
Sabaha kadar buradayız.
Birazcık daha uzatacağım. Orada benim futbol oynadığım arkadaşlarım da var, beni bekliyorlar. Çok kıymetli hemşerilerim, en büyük sorunlarımdan üzüntü duyduğum arkadaşlarım az önce dile getirdiler. Bir kentin ayağa kalktığı Ulu Alan olayımız var. Ulu Alan. 2018 gündeme getirdiler. Bununla da ilgili yalan söylüyorlar. Belediyeyi karalamaya çalışıyorlar. Bir tek evrak çıkarın da göreyim. Manavgat Belediyesi 2018'de nasıl feryat ettiyse bugün de aynı serzenişte, orası halkındır, halkın kalacak. Orayı yemeye ömrünüz yetmeyecek. Çok net söylüyorum. O günde biz diyoruz ki 3000 dönüm bir arazi. Ilıca'da oturuyorsunuz ama orası da sizin. Ilıca'da yaşıyorsunuz ama orası sizin çocuklarınızın. Bugün bütün kent halkı turizmden ekmek yiyor. %100, 99 değil. Turizme bağımlıyız. Derdimiz de 12 ay turizm olmaması. Kışın bütün otellerin kapanması. Bunu nasıl bertaraf ederiz? Ulu alanı halka yönelik planlayıp üst ölçekte projelendirebilirsek. Biz istiyoruz ki halkın kullanacağı alanlar olsun orada. Biz istiyoruz ki aktivite alanları olsun. Dev konserlerin, etkinliklerin, sportif faaliyetlerin, ne bileyim kongrelerin yapıldığı dev alanlar olsun, ticari alanlar olsun ve orası bir cazibe merkezi haline gelsin. Oranın kullanımıyla oteller kapanmasın, hayat devam etsin. Ama bunlar neyi reva görüyor? Adını sanını bilmediğimiz 4 kişiye 3000 dönüm araziyi reva görüyor arkadaşlar. Siz turizmle iç içe bir beldesiniz.
10 dönümde birçok 5 yıldız otel var. 10 dönümde. Bir kişiye kaç dönümü reva görüyorlar? 750 dönüm. Ve çok ilginçtir. Dava ile iptal ettik, ettirdik. Bütün STK yöneticilerine, siyasi partilere, sendikalara teşekkür ediyorum. O gün ortak verdiğimiz mücadeleyi iptal ettirdik. Ne hikmetse hep seçim arifelerinde akılları çalışıyor ya. Bunda da seçim arifesinde akılları çalıştı. Aynı planı hiç değiştirmeden yeniden gündeme koydular. Bugün aynı mücadeleyi yeniden veriyoruz. Yangında bakın kullandığımız pisti bile iptal edip arkadaşlar o golf alanını alana verecekler. Pisti bile iptal ettiler. Bütün kente hareket getirecek Boğaz ağzındaki marinayı iptal edip o tahsisi alana verecekler orayı da. Marinayı da kaldırıyorlar. Aynı kavgayı veriyoruz. Biz de diyoruz ki ey bu kentin görev verdiği iki tane kıymetli vekil, iki kıymetli vekil, bu haksızlığa, kente yapılan bu haksızlığa ses çıkarmayacaksınız da niye ses çıkaracaksınız? Ne zaman ne zaman sesleneceksiniz? Bırakın ses çıkarmayı, Ulu alanın verilişine sahip çıkıyorlar arkadaşlar. Bir tek kelimelerini duydunuz mu Ulu alanla alakalı? Neden seçim arifesinde bunu yapıyoruz? Halk bizi cezalandıracak niye diyemiyorsunuz? Bunları sormanızı istirham ediyorum değerli dostlarım. Kıymetli hemşerilerim, saatlerce konuşabiliriz. Dert çok bizde. Sizde olduğu gibi bizde de dert çok. İşin çözümü ne biliyor musunuz? Bizi yönetemiyorlarsa, yönetimde eksiklerse, noksanlarsa, iyi şeylere layık olduğumuzu, çocuklarımızın çok daha güvenli bir geleceği hak ettiğine inanıyorsak, gençlerimizin kara kara düşünmesinden, gelecekle ilgili, iş kurmalarıyla ilgili, evlenmeleri, barklanmalarıyla alakalı kaygı duymak istiyorsak, demokratik parlamenter sistemi yeniden getirmek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Yeniden getirmek mecburiyetindeyiz. Bu sistem geriye geldiği takdirde Mutlaka ki derdimizi anlatabileceğiz. Sorunlarımıza çözümler bulunacak. Gerginlikten kurtulacağız. Birbirimize öfkeyle bakmaktan, birbirimize kinle bakmaktan kurtulacağız. Bunları söylemek bizim görevimiz. Nereye varırsa varsın ucu arkadaşlar. Ben mutlu olmayanlardanım. Binlerce şükür anamızın babamızın bıraktığından kimseye muhtaç değilim. Binlerce şükür. Ama şunu da biliyorum, her gün evine aç giren, yatan, kalkan on binlerce Manavgat'ta bile insan var. Sosyal hizmet birimlerimiz yetemiyor arkadaşlar. Bunun barometresi budur. Bugün görev talep eden kıymetlerimiz burada. Onların temsil ettiği, temsiliyetinde oldukları partiler her gün konuşuyor. Bizimle yeniden bahar gelecek diyor. Ülke selamete çıkacak diyor. Bu ülke nefes alacak, kardeşlik yeniden inşa edilecek diyor. Ben acizane bir kardeşiniz olarak denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden seçimimizin Manavgat'ımıza, ülkemize, çocuklarımıza, büyüklerimize, yarınlarımıza hayırlı olmasını bütün kalbimle temenni ediyorum. Diliyorum. Ben ayın 15'inde çok güzel, güneşli, baharlı bir havaya uyanacağımızı, kendimizi daha iyi hissedecek bir güne uyanacağımıza inanıyorum. Sizlerin de inanmasını istirham ediyorum. Kendinize kıymet verin, kendinize değer verin. Bizim nezdimizde her biriniz, partili partisiz hepiniz çok değerlisiniz. Bu duygularımla sizleri sevdiğimizi ifade ediyoruz. Ev sahipliğinizden dolayı bütün arkadaşlarım, kıymetli vekillerim, ilçe başkanım adına, başkanlarım adına teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım. Sağ olun, var olun.
Konuşmaları için Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen'e teşekkür ediyorum.